Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı Sayın Erdal Eren bizlerle birlikte. Erdal Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Açıl Bey.
Şimdi birçok konu var size sormak istediğim. İlk etapta bir miktar Türk müteahhitlik şirketlerinin yurt dışındaki edinimlerini sorarak başlamak istiyorum. Çünkü önemli partnerlerimiz, önemli iş ortaklıklarımızın olduğu ülkelerde önemli değişiklikler yaşandı son 2 sene içerisinde. Öncelikle Rusya, Ukrayna, Türkiye için iki önemli pazardı. İlk olarak oralarda ne durumdayız? Bir hızlıca onu öğrenerek başlayayım. Daha sonra yurt dışı konusunda soracağım birçok soru var.
Peki. Açıl Bey, uluslararasında meslektaşlarımızın başarıları hakikaten başka ülkelerin bütçesinden Türk insanına istihdam artı Türk inşaat malzemelerinin ihracına destek hususu çok önemli bir konu. Ülkemizde ekonominin daraldığı dönemlerde meslektaşlarımız farklı ülkelerde yeni işler, yeni projeler alarak ekonomimize destek olmaya da çalışıyorlar. Fakat maalesef bölgemizde bazı sıkıntılar az önce sizin söylediğiniz gibi bir türlü bitmiyor. İşte 2018 yılında başlayan Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile olan siyasi soğuma diyelim dönemi bize Orta Doğu'daki projelerimizde 3 yıl bekleme şeklinde intiba. Daha öncesinde biliyorsunuz aynı tarihlerde pandemi süreci yaşadık. Yıllık iş hacmimiz 16 milyar dolarlara kadar düşmüştü. Pandemiden çıkışın hemen arkasından büyük bir atılımla ağırlıklı olarak en büyük pazarımız olan Rusya'da petrol fiyatlarının artmasına bağlı olarak yeni yatırımlar ve bizim iş alma miktarımızda çok büyük bir sıçrama oldu. Bir anda 2021 yılında Rusya'da 11 milyar dolarlık iş almıştık. Aynı şekilde Ukrayna'da da büyük bir şey başladı. Avrupa Birliği'nin verdiği kredilerle Ukrayna altyapısında yeni projeler ortaya getirmeye başladı. Orada da yine bizler hakim pazara hakim olmayı başarmıştık. Fakat arkasından savaş çıktı biliyorsunuz. Bir anda bizim için bir sarsıntı haline geldi. Buna rağmen bu sefer başka pazarlara açılmaya çabalayarak yaklaşık şu gün itibariyle 133 ülkede 11.758 proje tamamlamışız ve tamamladığımız projenin toplam rakamı 480 milyar doları geçmiş durumda. Tabii bunlar belli sıkıntılarla da beraber gelişiyor. Nedir? Rusya-Ukrayna savaşı başladığı için Rusya'daki iş hacmimiz bir anda 2021'deki 11 milyar dolar, 2022'de 2 milyar dolara, 2023'ün Haziran'ı itibariyle 600 milyon dolara düştü.
Ukrayna'da bütün projeler durdu, bütün ihaleler durdu. Savaş sonrasında acil destek anlamında oraya yerleşmiş bazı firmalarımızdan istenen projelere hemen başlanıldı. Ukrayna'yla ilişkimizi sıcak tutmak anlamında. Fakat bunlar çok küçük rakamlı projeler. Bir yandan işte bombalar devam ederken bir yandan orada buna rağmen çalışan meslektaşlarımız var. Bu arada Suudi Arabistan'da biliyorsunuz işte geçen yıl başlayan bir prensin buraya gelişiyle beraber başlayan bir sıcak siyasi gelişmeler dönemine girdik. 3 defa Suudi Arabistan'ın bakanları Türkiye'ye geldiler. Ticaret Bakanlığımızla beraber biz onlarla olan toplantılara katıldık. 2 ay önce yine işte daha önceki Ticaret Bakanımızla beraber hemen seçimlerden önce Suudi Arabistan'a büyük bir heyetle gittik. Orada 2 gün süren Suudi yetkililerle firmalarımızın yeniden tanışıp projeleri konuşma süreci başladı. Arkasından biliyorsunuz kamuya yansıdı. Suudi Arabistan'ın hatta dünyanın en büyük petrol şirketi olan Aramco Başkan Yardımcısı Başkanlığındaki bir heyetle Ankara'ya geldi. Bizlerle 2 günlük toplantı yaptılar. Aramco'nun yılda yaklaşık sadece Aramco'nun 50 milyar dolarlık iş yapma, yatırım yapma hacmi var. Ve 2018 yılından sonraki 3 yıldaki bu soğuma döneminde gerek Kore gibi gerek Çin gibi doğudan bazı ülkelerle yapmaya çalıştıkları işlerde bizim meslektaşlarımızla yaptıkları işlerdeki verimi alamadıklarından bahsettiler. O nedenle de Türk firmalarının yeniden Suudi Arabistan projelerine gitmesi için dikkat ediniz, biz gitmedik. Aramco buraya gelip firmalarımıza projelerini anlatıp o firmalarımızla toplantılar yaparak hangileri hangi tür işlerde yeterli olabilir incelemesi yaptılar. Bugün sabahleyin saat 11'de Sayın Ticaret Bakanımız Ömer Bolat Bey bizi kabul etti. Bakan yardımcılarıyla beraber yeni pazarlar neler olabilir? Nerelere hücum etmemiz lazım? Önümüzdeki sorunlar nelerdir? Yaklaşık bir saatlik bir toplantı yaptık kendileriyle. Önümüzdeki hafta ayın 11'inde Ankara'da, 12'sinde İstanbul'da olmak üzere Suudi Arabistan Konut Bakanı Türkiye'ye geliyor. Ve Suudi yetkililer ayın 11'inde Türkiye Müteahhitler Birliği'nde Suudi Arabistan'ın Konut Bakanı'nın Türkiye Müteahhitler Birliği'nin konut projeleriyle ilgili firmalarıyla tanışmak istediğini bildirdiler. Kendilerini Müteahhitler Birliği'nde ağırlayacağız. Arkasından İstanbul'a gidecekler. İstanbul'da bu sefer DEİK organizasyonuyla genel bir ticari iş forumu düzenlenecek. Ben oraya da gidip katılacağım. DEİK Başkan Yardımcısı olduğum için biliyorsunuz. Böyle bir sıcak gelişme trendi başladı. Ümit ediyoruz ki Rusya'daki bu savaş nedeniyle kaybetmeye başladığımız hacmi Orta Doğu'da alabilir miyiz diye yeni bir ivmeye girmeyi ümit ediyoruz. Suudi Arabistan'ın çünkü konuşulan rakamlar Açıl Bey ya, akıl alır gibi değil. 3 trilyon dolarlık yatırım hamlesinden bahsediliyor Prens Salman'ın. Orada yapılan bu projelerden hiç değilse belli bir yüzdesini Türk müteahhitleri olarak bizlerin alabileceğimizi ve gerek Suudi Arabistan, gerek Birleşik Arap Emirlikleri, gerek Orta Doğu'daki diğer ülkelerde, ki bunun hemen arkasından Irak'ı anlatmak isterim. Irak'ta çok ciddi önemli altyapı projeleri var. Başbakan seçilir seçilmez Türkiye'ye geldi biliyorsunuz ve bizle beraber bir toplantı yaptı. Irak'ın Türk sınırından başlayıp Basra Körfezi'ne kadar gidecek, bütün Irak'ı geçecek büyük bir demir yolu ve otoyol projesini Türk firmalarıyla beraber yapmak istediğini burada televizyonların karşısında deklare etti. Ümit ediyorum ki, nitekim bugün Sayın Bakan Ömer Bey'e de söyledim. Bugünlerde yaşanan hızlı diyelim ki trafik biraz azaldığı takdirde biz Sayın Bakan'la beraber hemen Irak'a gitmek gerektiğini kendilerine aktardık. Irak'ta da önemli bir potansiyel var. İnşallah Rusya Savaşı, Ukrayna Savaşı bitinceye kadar olan dönemi Orta Doğu'da yeniden bir hamleyle açığımızı kapatmayı ümit ediyorum.
Suudi Arabistan özelinde somut, hani Aramco'nun yatırım projelerinden bahsettiniz ama somut ve hızlı olarak ilk elde ulaşılabilir kesinleşmiş proje var mı talip olduğumuz?
Şu anda işte Suudi Arabistan'ın biliyorsunuz bazı normları var. Batı'dan alınmış, işte firmaların yeniden kayıt sistemi başladı. Yeniden işlemler, yeterlilik işlemleri başladı, devam ediyor. Ümit ediyorum ki bu senenin ikinci yarısında artık iş sözleşmeleri görüşür hale geleceğiz.
Peki özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ile de yakın ilişkiler var. Dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri'nin hem Türkiye'den işte çeşitli varlık alma konusunda hem aynı zamanda Türkiye'de çeşitli projelerde Türk müteahhitlerle birlikte yapılacak işbirlikleriyle finansmanı sağlayacağı büyük ama hani çift haneli milyar dolarlı projelerden bahsedilen yerler var. Dolayısıyla bunlarla ilgili somut bir unsur var mıdır? Çünkü burayla ilişkiler çok sıcak gidiyor. Hatta Sayın Mehmet Şimşek'in de açıklaması oldu. Sayın Cumhurbaşkanı da gidecek Birleşik Arap Emirlikleri'ne diye.
Evet, bugün ben bayramdan önce Sayın Bakanları ziyaret ettiğimiz zaman Sayın Şimşek aynı şeyi bizlere de anlatmıştı. Nitekim bugün Sayın Ticaret Bakanımız da hemen önümüzdeki 2 hafta içinde sadece orayı da değil, Orta Doğu'yu kapsayan, sanıyorum 4 ülkeyi kapsayan bir seyahat organize ediliyormuş Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında. Anladığım kadarıyla Orta Doğu ülkeleriyle artık oluşmuş bu yeniden siyasi ısınmanın arkasından ticari ilişkiler, finansman teminine yönelik ve direkt yatırıma yönelik Örneğin Türkiye'de başlamış veya şu anda işletme dönemine girmiş olan bazı kamu özel ortaklığı projelerine talip olduklarını anlattılar. Orta Doğu'daki ülkelerin bazı yeni yapılacak kamu özel ortaklığı projelerinde finansmanla beraber gelmekten bahsediyorlar. Biz Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiğimiz zaman orada gördüğümüz şey şu oldu. Biraz artık kendilerinin inşaat yapmak ihtiyaçları doygunluğa gelmek noktasında. Fakat önemli bir finans imkanları var biliyorsunuz. Biz ümit ediyoruz ki Afrika'daki bazı projelerin, Irak'taki bazı projelerin onların finansmanı ve bizim müteahhitliğimiz işbirliğiyle beraber yürür diye bir beklentimiz de var.